Bugün sizlerle Plants vs Zombie 2 oynuyoruz. Yanımda kuzenlerim var.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, biliyorsun benim Pro Oyuncu kanalından beni tanıyanlar olur. İsmi Por oldu. Ben onu sonradan düzeltirim. Arkadaşlar ve Berkin Can Bingöl'ün kanalından Berkin var.
15 abone çok geliştiremedim.
Bugün benim abonem azalmış. Benim abonem azalmış. Arkadaşlar bu arada beni izleyenler varsa yakında animasyon yapmaya başlayacağım. Yani elimden geldiği kadar animasyon yapmaya çalışacağım. İlk başta biraz kötü yapabilirim. Gel, gel.
Evet, şimdi arkadaşlar biz önceden geliştik. Korsan bölümüne kadar gelmiştik.
Evet.
Ne oluyor lan?
Adventure Time'a gir.
Olmuyor ki.
O arena kilitli kardeşim.
Tamam.
Gir Adventure Time'a.
Evet arkadaşlar, oyuna başlamaya gidiyoruz.
Ne kadar var?
Evet.
Oyuna başlamaya gidiyoruz. <laughs> Video işinden hala anlamadın değil mi? Hüseyin Eren yeni başladı arkadaşlar, kuzenimiz.
Evet.
İşe yeni başladı. Yani henüz bizim gibi daha alışamadı videolar için.
Ben 15 aboneyim.
O yüzden-
Tüm kuzenlerimden daha çok valla benim abone.
Dinliyorum Rıfat dayı.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Ya Rıfat dayı yine de duyamadım. Ha bu ara bak bunların zombileri böyle.
Tamam.
Seç bakayım ne seçiyorsun.
Şimdi boksör bitki çiçeği alalım.
İki la çiçeği mi alsaydık?
Sunflower.
İki la çiçeği var mı?
Var var.
Bey var mı?
Bunu bırak ya onu. Twin Sunflower var.
Şimdi şey alalım.
Pea shooter.
Pea shooter.
Başka?
Ondan lahanayı alalım.
Karnaberg Boot.
İkili Shooter'ı alalım.
Karnabar mı yazıyor? Red Pewter.
Abi İngilizcesini söyleme.
Bir de mezar Değil mi?
Mezar yok ki. O şunu. Sen şu şeyi alsana ya.
Mezar yok. alma onu.
Patatesi alayım.
Annem Volcanut mu? Walnut mu?
Başlıyoruz.
Başlayamıyoruz.
Videoyu bitireceksen biz şunu arkadaşlar şunu bir yukarı alalım.
Başladık. Evet.
Başla.
Oh.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Bir güneş alalım.
İlk önce bir gelsin.
Day bir. Arkadaşlar biz bugün tek gün yani biz önceden şey bölümünü bitirmiştik.
Paramıza bakın arkadaşlar.
Yani çoktan şey yapmış olurduk biz. Birinciden başlardık ama. Bak,
O nasıl ses lan?
Yani arkadaşlar ben de videolarımı birazcık gelişmiş başlıyorum.
Evet, korsan bölümünde-
Niyeyse onu anlamıyorum. Kendimi tutamıyorum.
Ay, iki tane birden verdim.
Yakında belki Baby Yellow bölümleri gelir. Şimdi benim takipçiler diyecek ki sen neden video atmıyorsun?
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Evet. Her video şeyinde söylüyorum. Ben neden video atmıyorum? Hazır gelmişken şu konuyu bahsedeyim. Benim tabletimden, genellikle tabletimden video çekiyorum. Benim tabletimin şarjeri bozuldu. Yani o yüzden bayağıdır video falan atamadım. YouTube, bu videoyu izliyorsan no, sakın kanalımı kapatma. Tablete yaptıracağım. Sakın kanalı kapatma. Aboneli yeni ya. Gittim yanlışlıkla yeni kanal da açtım. Belki Oyun Ustası kanalından devam ederim video çekmeye.
Evet arkadaşlar.
Baby in Yellow videosu ben önceden çekmiştim.
Arkadaşlar bu videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sonraki bölüm kaç like de gelsin?
He?
Kaç like sonra?
Arkadaşlar bir sonraki bölüm 100 like'dan sonra gelecek.
Ya gelmesi?
Aha.
Ayıp.
Aa, pardon, Sarkatan'ı unutmuşum onu. O geliyor. Lan
Ay, çiçeği lazım bize.
2 dakikada kaybedemeyiz.
Lan Twinty bir şey bir şey ver. Boksör mü?
Boksör koy.
Boksör var mı?
Boksör. Lan var, var.
Lan boksör varmış.
Gel onu boksör bitki.
Allah. Heh.
Bir dakika dur, ben şöyle bir şey anlatıyorum.
Şükür.
Yani benim tabletimin şarjları bozulduğundan dolayı bayağı video atamadım 2-3 ay yaz boyunca. Yaz boyunca video atmayı falan düşünüyordum. Ama bozuldu sonra. Yani Baby in Yellow videosu şimdi diyeceksiniz 3. bölüm ne zaman geleceğiz? Final etap. Ben o videoyu önceden ayarladım.
Arkadaşlar, videonun sonuna gelmek üzereyiz.
Arkadaşlar şey, ben videoyu önceden ayarladım.
Bir dakika, abi.
Ama anlatım şey olmaz. Videoyu önceden ayarladım.
Abi, ben de kendi kanalımı azıcık 2-3 şey anlatayım.
Ya tamam, dur şunu anlatayım. Yani şimdi
Tamam, sen anlatana kadar video bitecek.
Dur oğlum. Neyse. Yani bildiğiniz yani anladınız.
Anaya bunu basıyorsunuz. Oha.
Arkadaşlar bu arada şey, ben çok uzun zaman video atamayacağım sanıyorum. Çünkü telefonu alamıyorum. Evet.
Ben tabletimden genellikle video çektiğim için ama artık yakında oyun videolarını belki bırakıp animasyon yapmaya başlarım.
Arkadaşlar, Bitti. Şimdi bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın ve bay bay.
Tuş nerede?
Oğlum. Lan dondur.
Hala kayıttayız. Kapat.